Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan çıtır çıtır harika bir pırasalı börek hazırladım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür eder. İyi seyirler dilerim. 1 kilo pırasamı güzelce yıkadım. 3 adet de büyük boy kuru soğanımı ince ince doğradım. Tencereme 1 çay bardağı sıvı yağını aldım ve yağımı kızdırdım. Önce doğramış olduğum soğanları ekledim. Soğanlarımı iyice kavurdum 5 dakika kadar. Kavrulan soğanlarıma 1,5 yemek kaşığı domates salçası ekledim. Kokusu çıkana kadar soğanlarla birlikte salçamı kavurdum. Baharat olarak tuz ve karabiber ekledim. Siz dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Son olarak pırasamı ekleyip bir 10 dakika kadar kısık ateşte güzelce kavurdum. İyice kavrulan pırasamın daha güzel pişmesi, yumuşaması için 1 su bardağı sıcak su ekleyip kapağını kapattım. Suyunu çekip tamamen pişen pırasalarımı soğumaya bıraktım. Yufkalara sürmek için 1 su bardağı su ve 1 çay bardağı sıvı yağını bir kaba alıp iyice karıştırdım. Yufkalarımı tezgaha aldım. Ve hazırlamış olduğum karışımda yufkamın üzerine kaşık yardımıyla döküp fırça yardımıyla her yerine güzelce yaydım. Bu böreğimizin çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır.
Yufkamı ortadan ikiye böldüm ve bir kaşık yardımıyla kenarlarına pırasalı harcımdan ekleyip yaydım. Bu tariften peynirli, patatesli, ıspanaklı, kıymalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. El açması tadında. Kenarlardan kıvırıp rulo yaptım. Sardığım yufkalarımı yuvarlak tepsime aldım. Fırınım 200 derecede ısınıyor arkadaşlar. Üzerine sürmek için 2 adet yumurtanın sarısı, çeyrek çay bardağı süt ekleyip fırça yardımıyla iyice karıştırdım. Aralarına sürmek için hazırladığım sıvı yağ ve su karışımından fırça yardımıyla böreklerimin üzerine önce sürdüm, ardından yumurta sarısını her yerine güzelce sürdüm. Üzerine çörek otu serpip fırınıma gönderdim. Böreğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır harika oldu gerçekten. Şöyle hemen dilimleyip son halini de göstermek istiyorum. Kesinlikle harika oluyor. Kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın, son hali bu şekilde. Umarım dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.